Evet arkadaşlar, iki bin dört yirmi, iki bin yirmi dört yılı bal sağımıza başlamış bulunmaktayız. Bereketli olur inşallah. Şöyle gösterelim. Bu bir peteğimiz. Maşallah şu güzelliğe bakın, arımız ne kadar güzel doldurmuş. on numara bir petek yapmış. Bunu petek isteyen müşterilerimize vereceğiz. Çok güzel bir şekilde peteklemiş, arı kapatmış her yerini. Şimdi devamına geçelim. Evet, lütfen yaklaşalım. Maşallah, maşallah. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde sırlamış. Arımız çok güzel yapıldı gerçekten. Şimdi bunu alacağız. Getiremiyorum, onu da gösterelim. Bu da mükemmel. Gördüğünüz gibi. Maşallah, maşallah. Çok güzel bir şekilde sırlamış. Tamam, evet. Kapatabilirsin.